Evet, şu an Denizli İzmir treni geliyor. Garip bir şekilde bu sefer uykum geldi.
Ya şuna bak, ne ileri gidiyor ne geri gidiyor ya.
Evet, yine her zaman gibi Selçuk'taki bir birisine Sörman hem de geçte geçen.
yedi yüz on dört hayırlı işler. Selçuk'a beş yirmi.
Geliyor.
Yakın olması lazım ama duymadım ya.
Ve evet arkadaşlar, öteki tren geldi sizinle. Evet, şu an öteki trenle geliyor. Tabi akşama bir x çekiyorum çünkü bir x daha daha şey oluyor. Kaliteli oluyor yani, daha aydınlık gösteriyor. sıfır nokta altı x eskiden iyiydi, şimdi nedense kamera kötü oldu ya. Bulanık gösteriyor az olsa, hem de gözükmüyor. Yani şu rayları bile göremiyorsun. Evet, geliyor. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.